Site ve apartman yöneticisi seçemiyorsanız veya yönetici işlerine vaktiniz yoksa bu videoyu dikkatlice izleyin. Profesyonel site ve apartman yöneticisi olarak sizlere neler sunuyoruz? Site ve apartmanınıza ait işletme projesini hazırlayıp bu doğrultuda eksiklikleri gidererek yaşam alanlarınıza değer katıyoruz. Site ve apartman sakinlerine özel tanımladığımız kullanıcı adı ve şifrenizle aidatlarınızı kolayca ödemenizi sağlıyoruz. Aidatların kontrol ve takibini rutin olarak yapıyoruz. Gelir ve giderlerinizi şeffaf bir şekilde görebilmeniz adına her ay çıktı alıp panonuzda sizlere sunuyoruz. Rutin olarak yaptığımız tesis kontrollerimizde site ve apartmanınızda oluşabilecek arızalara hızlıca müdahale ediyoruz. Bina temizliği, peyzaj bakımı, varsa havuzunuzun bakımını rutin olarak yaptırıyoruz. Hukuki işlemlerden teknik detaylara kadar her adımı titizlikle takip ediyoruz. Üstelik bunları yaparken tüm komşulara eşit mesafede yaklaşarak adaletli bir yönetim anlayışı sunuyoruz. Dijital, kaliteli, güvenilir hizmet, memnun müşteri anlayışımızla her adımda yanınızdayız. Tanışmaya özel fiyat kampanyamızdan yararlanmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Biz yönetelim, siz rahat edin.